Arkadaşlar şimdi gelelim bölümlerin içeriklerine. Yani bölüm tercih ederken, üniversiteyi tercih ederken bakmanız gereken kriterleri söyledim. Bunlara tercih noktasında dikkat ederseniz iyi olur. Bakın, hayatınızla oynuyorsunuz. Buradan sonra atacağınız adım ömür boyu taşıyacağınız bir meslek olacak. Ha, şunu kabul edelim. Yeni nesil meslekler için ya da yeni nesil için, özellikle Z kuşağı için söylenen bir sözdür bu. Bir işte kalma süresi iki seneden fazla değil. Yani bu noktada devamlı iş değiştireceğinizi göz önünde bulunduralım. Ya ben öyle olmam diyecek de, diyecek olan arkadaşlar varsa o onların bileceği bir iş ama ben genel ortalamayı söylüyorum. Bir işte stabil kalma süresi iki senenin altına düşmüş durumda. Daha önceden işte bizim büyüklerimiz bir işe girdiklerinde o işi ömür boyu yapıyorlardı ve o işten emekli oluyorlardı. Ama şimdi bir işte kalma süresi iki senenin altına düştü. İki, eskisi kadar kamuda iş alanı yok arkadaşlar. Yani işe girmenin kolay olduğunu düşünmeyin. Özellikle kamu için söylüyorum. Kamuya girmenin kolay olduğunu düşünmeyin. Ha tamam, mühendislikler bu noktada bir, nok- bir, bir tık daha avantajlı olabilir ama onlara da böyle kolay lokma yok yani. Hani kamuya girmeyi düşünüyorsanız. Diğer taraftan Avrupa, Amerika tarzı bir çalışma sistematiğini düşündüğünüzde oralarda zaten öncelikli işveren devlet değildir. Özel sektördür. Özel sektörde de her zaman iş bulabileceğiniz meslekleri tercih etmenizde yarar var. Örneğin işte jeoloji mühendisliği dediğinizde belirli yerlerde ya da belirli işverenler, belirli şirketlerin olduğunu düşünebilirsin. İşte devlette bazı şirk yerler var. İşte Eti Maden gibi, e, ne bileyim T P A O gibi yerler var. Jeolojinin iş bulabileceği ama diğer taraftan baktığınızda özel sektörde de bazı işte maden, metalurji firmaları var. Onlar da iş bulabilirsiniz ama hani buradan çıktım öbür tarafta kolaylıkla iş bulurum diye düşünmeyin. Bu noktada tavsiyede bulunmak çok haddim değil ama bir iki tavsiyede de bulunmak isterim haddimi aşarak. Bakın mesela dünyada iş potansiyeli, iş yapıları alan değiştiriyor arkadaşlar. Yapı değiştiriyor. Daha doğrusu bir buna şey diyor, cyclical deniyor, yani döngüsel işsizlik deniyor. İşler çapını değiştiriyor arkadaşlar. Daha önceden var olan mesleklerin büyük bir çoğunluğu gelecekte olmayacak. Geçmişte var olup şimdi olmayan meslekler de var. Örneğin marangozlukta bir yirmi sene önce usta marangoz çok önemliyken, eli düzgün iş yapan, temiz çalışan bir usta marangoz çok önemliyken şimdi artık hiçbir önemi kalmadı. Niye? Bunu makineler yapıyor artık. Makinelerde rahatlıkla böyle bir ustanın yaptığı iş makineden çıkartılabiliyor. Onun için ustanın maharetine çok gerek kalmıyor. Zaten usta usta yapan aletlerin kendisidir. Makine, makinalardır ya da Ama makinenin dilinden anlayan usta, onu kendi eliyle yapan ustadan daha değerli bir pozisyonda. Onun için gelecekte birçok meslek aslında kendisini evrimleştirmek durumunda ya da ortadan kalkacak. Bakın mesela bunlar için genel bir kategori yapacak olursak öngörümü söylüyorum. Hizmet sektöründe birçok alan ortadan kalkacak. Örneğin avukatlıktan bahsediyorsunuz. Evet, avukatlık iyi bir meslek. Şu anda işte revaçta bir meslek. Herkesin tercih ettiği bir bölüm hukuk. Ama gelecekte avukata gerek kalmadan yapay zeka ile o dilekçelerin hazırlanması, dosyaların yapılması, hatta Hatta ve hatta o davaların görülmesi, işte emsal kararlara bakarak yapay zeka ile karar verilmesi gibi, işte verilerin yüklenip işte dilekçelerin, işte kanıtların yüklenerek ona karar vermesi gibi şeyler olabilir. Yani ilerleyen zamanda hakime, yargıca da gerek kalmayabilir. Mesela eğitim sektöründe çok ciddi bir devinim görüyorsunuz. Öğretmenlik bir zamanlar çok revaçta bir meslekti. Öğretmenlik geri kalmadı ama şu anda eski şeyini yitirdi, eski gücünü yitirdi. Neden? Çünkü artık eğitimin illa sınıfta ve yüz yüze olması gerekmiyor. Bakın mesela bu noktada dershaneleri görebilirsiniz. Birçok dershane ciddi manada öğrenci kaybetmeye başladı. Niye? Çünkü öğrenciler dershaneye gitmek yerine aynı eğitimi online alabilme lüksüne sahip oldular. Belki önceden bu bu kadar alternatif veya çeşitli değildi ama şu anda her bir öğrenci online bir sistemden, hatta ücretsiz yani YouTube kanallarından bile birçok dersi izleyebilir, dinleyebilir. İşte bazı siteler var, oralardan görebilir. Bazı sitelere üye olarak veya bazı aplikasyonlara üye olarak sorularını sorabilir. Yani dershaneye gerek kalmadan bir eğiticiye, yani yüz yüze bir eğiticiye gerek kalmadan bu eğitimini tamamlayabilir. Öğrenmek istediklerini öğrenebilir ve istediği zaman durdurup tekrar çalıştırabilir. Ve bu şekilde de kendisini o esnada orada olma zorunluluğundan kurtararak zaman ve mekan gözetmeksizin her türlü eğitimi alabilir. Hatta bunu üniversiteler için de düşünebiliriz. İşte uzaktan eğitim veren üniversiteler var, sertifikalar, diplomalar var. Birçok eğitimi orada görebilirsiniz. Hatta dahasını söyleyeyim, birçok meslekte eğer o donanıma sahip olmak istiyorsanız o diplomaya değil de o eğitimi veren sertifikalara sahip olarak yapabilir hale gelebilirsiniz. Yani spesifik olarak o diploma istenmiyorsa. Mesela özellikle devlete başvurduğunuzda devlet o diplomayı sizden isteyecek ama özel sektörün diploma gibi bir takıntısı yok arkadaşlar. Ya o işi yapar. Mesela makine mühendisi C N C tezgahı kullanmayı bilmiyor ama siz C N C tezgahı kullana, kullanarak bir makine mühendisinin bilmesi gerekenleri öğrenebilirsiniz. Yani C N C tezgahı eğitimi alarak bir makine mühendisinin bilmesi gerekenlerini öğrenebilirsiniz. Bunu bir tarafa koyuyorum. Bu önemli bir ayrıntı ama. Yani uzaktan eğitimin özellikle pandemi sürecinden sonra çok yaygınlaşması eğitim noktasında bölümleri vazgeçilmez olmaktan çıkardı.
Ya da meslekleri vazgeçilmez olmaktan çıkarttı. İşte bu noktada da sönmesini beklediğim mesleklerin başında hizmet sektörüne dönük meslekler geliyor. Bakın mesela tıpla alakalı yapılan çalışmaları söyleyeyim. İşte tıp çok revaçta bir bölüm. Herkesin istediği bir bölüm. İşte kazancı iyi falan diye milletin göz önünde bulundurduğu bir bölüm. Fakat mesela verileri yükleyerek doktorların yaptığı teşhisle makinenin yaptığı teşhisi kıyaslıyorlar. Meme kanseriyle alakalı bir çalışmada görmüştüm bunu. elli dört kadar hasta üzerinde yapılan çalışmada doktorlar bunun hemen hemen yarısı, işte yirmi altı tanesinde falan işte kanser test, tespit ediyorlar. Makina otuz tane hastada kanser tes-, tespit ediyor. Sonra araştırıyorlar, bir bakıyorlar. Daha henüz adı konmamış, kategorize edilmemiş dört tane aynı hastalığın alt kırılımları olan farklı tip kanser çeşidi ortaya çıkıyor. Yani bu şunu söylüyor aslında. Makineler doktorlardan daha iyi teşhis koyabiliyorlar. Nitekim bununla alakalı yapılan bir çalışmada doktorların yüzde doğru teşhis koyma oranı yüzde yetmiş sekiz iken makinede yüzde doksan altı doksan sekiz seviyelerine çıkıyor bu. Yani hizmet sektörü ne olursa olsun yavaş yavaş yapısını yitirmeye başlıyor arkadaşlar. O bizatihi orada bulunma gerekliliğinin ortadan kalkmasına doğru gidiyor. Bakın mesela Metaverse'e geçtiğinizde, hiç Metaverse'le ilgilendiniz mi bilmiyorum ama Metaverse alemine geçtiğinizde birçok şeyin sanaldan yapıldığını, buna doktor da dahil olmak üzere, buna eczane de dahil olmak üzere birçok işin sanaldan yapıldığını görmeye başlayacağız. Ve sanal bir alemde insanlar bir eczaneye gidecekler veya bir doktora gidecekler. Karşısında muhatap olan o ekranın arkasındaki kişinin aslında reel, gerçekte bir doktor olması, o doktorun teşhis vermesi, o, o doktorun yazdığı reçeteye göre de gidip başka bir eczaneden online ve sanaldan ilaç almanız, o ilacın da postayla adresinize gelmesi gibi. Böyle bir şey durum söz konusu olacak ilerleyen zamanda Metaverse aleminde. Ya burada çok ciddi dönüşüm var. Bunu kenara bırakıyorum. Şimdi gelelim başka bir konuya. Bölümlerden ne tercih edersiniz ya da ne önerilir? Arkadaşlar önereceğim şeylerden bir tanesi şu. Bazı çalışmalar gördüm, okudum ve izledim. Çalışmalardan gördüğümüz hep şu oldu. Gelecekte çok ciddi miktarda bilgisayar programcısına ihtiyaç var. Bilgisayar programcısı derken buna işte yazılımcı deyin, uygulamacı deyin, ne derseniz deyin, bilgisayarla alakalı mesleklere çok ciddi ihtiyaç olduğu ortaya çıkıyor. Hatta Harvard'da online bir derste, işte C S yüz bir dersinde, Computer Science yüz bir dersinde hoca anlatıyor, dersi verirken de şey diyor. Biz şu anda diyor Amerika'da bütün öğrencilere bölümlerini bıraktırıp bilgisayarla alakalı bölümlere yazdırsak iki bin otuz yılına kadar bu alandaki ihtiyacımızı kapatamayız. Ne kadar ihtiyaç olduğunu siz düşünün. Türkiye ölçeğinde düşünecek olursak çok ciddi bir yazılımcı ihtiyacı ve yazılımcı olmaya çalışan insan grubu var.
Yazılımcı olmak için de bir diplomaya sahip olmanız gerekmiyor aslında. Yani onunla alakalı bir diplomaya sahip olmanız gerekmiyor. Fakat yine de e, mektepliler alaylılardan daha öne çıkıyorlar. Alaylı dediğim işte kendini yetiştirenler, mektepli dediğim okulunu okuyanlar. Mektepliler alaylılardan öne çıkıyorlar. Onun için yazılımla alakalı bölümleri tercih etmeniz bu noktada size bir avantaj sağlayacaktır. İşte buna bilgisayar, elektronik, elektrik, elektronik, işte yazılım, yapay zeka gibi mühendislikleri dahil edebilirsiniz. Ama iş bununla sınırlı kalmıyor çünkü herkes bu alana yönelebiliyor. Gideceğiniz herhangi bir bölümde de kendi ilgi alanınızla, alanınızla alakalı olarak eğer yazılım sektörüne ilgi duyuyorsanız, yazılım işlerine ilgi duyuyorsanız kendi bölümünüzle alakalı olarak yine bunu öğrenebilirsiniz. Yani mesela ben ODTÜ Matematik'te üçüncü sınıfta çok ciddi yazılımcıla, yazılımcı olan kişilerle tanıştım. Yani iyi yazılımcı olmuşlar. ODTÜ'nün işte Teknokent'inde çalışıyor bu insanlar üniversitedeyken ama bölümü matematik gibi. Hani böyle kendisini geliştirip oralarda okuyabilen, o işleri yapabilen insanlar göreceksiniz. Onun için mühendislik tercihinde benim öncelikli tavsiyem size yazılım sektöründe yönelebileceğiniz bir alan olsun, bir bölüm olsun. Bu bölümler içerisinde işte az önce söylediğim gibi bazı bölümler çok ön plana çıkıyor. Onları da göz ardı etmeyelim. Bunlar önemli. Bu yazılım işinin de şöyle bir artısı var arkadaşlar. Şöyle bir yan, yan artısı var. Yazılım alanında işte özellikle Covid döneminde keşfedilen bir şey olarak söylüyorum. Yazılım alanında çalışanlar remote çalışabiliyorlar. Uzaktan çalışabiliyorlar. Uzaktan çalışmanın getirdiği çok ciddi avantajlar da var aslında. Çünkü zaman mekan gözetmeksizin mesela Amerika saatiyle Türkiye'de çalışıp Amerikan saatine işte gece vakti, orada gündüz olduğu için işte gece arada on saat gibi bir fark var. sekiz on saat değişiyor bölgesine göre. Zaman gün döndüğü için orada farklı bir saat olduğu için işte geceleri çalışıp gündüzleri yaşayabilirsiniz. Mesela bir tanesini izlemiştim öyle yirmi bir yaşında, şey de değil, bilgisayar mühendisliği mezunu falan da değil ha bu kişi. İşte aylık üç bin dolar kazanıyor. Amerika'ya çalışıyor. İşte bir de gitmiş Urla'da oturuyor. İşte Cittaslow, sakin bir şehir. Bisikletine biniyor, gündüzleri geziyor işte. Gerekirse motosikletine biniyor, gündüzleri geziyor. Aylık da üç bin dolar para kazanıyor. <laughs> İşte fırsat buldu mu tatile gidiyor falan. Yani böyle rahatlar bulabilirsiniz ama bu herkesin bulabileceği bir şey mi? Evet. Bu alanda kendinizi geliştir, yazılım alanında kendinizi geliştirirseniz bulabileceğiniz bir şey arkadaşlar. Ve kendinizi geliştirmeniz ilgi duymanızla alakalı. İş bulabilmeniz de kendi C V'nizi doldurmanızla alakalı ve bu C V'de diplomaya çok da bakılmıyor aslında. Bakılıyor ama çok da bakılmıyor. Yani sizin yaptığınız projeler işte e, GitHub e, repository'niz iş görüyor burada. Veya işte yaptığınız projeler iş görüyor burada.
Yani sizin kendi gayretiniz sizi burada ispatlayacaktır arkadaşlar. Ve işe alan kişi de sizi bunu bilerek işe alacaktır. Tabii ki burada çok ciddi bir rekabet var. Yok değil. Her alanda ve her yerde çok ciddi bir rekabet var. Fakat bu rekabette kendinizi öne çıkartacak farklı argümanlar edinebilirsiniz. İşte az önce bahsettiğim bölüm seçme noktasında bakmanız gereken şeyleri, kıyaslamanız gereken şeyleri görme adına yaptığınız şeyler sizi bu noktada öne çıkartacak. İşte laboratuvarın olması, laboratuvarda çalışmış olmanız size çok büyük kabiliyetler kazandıracaktır. İşte hocaların donanımı, hocanın yeni konularla çalışıyor olması sizin o konuları bilmeniz anlamına gelecektir. Bakın çok ciddi hızlı ilerleyen, çok fazla ilerleyen, çok çeşitli ilerleyen bir sektörden bahsediyorum, yazılım sektörü. Yani bir şeyi bilmeniz, bir iki şeyi bilmeniz hiçbir zaman yetmiyor. İşte S Q L bilirsiniz, C S S bilirsiniz, H T M L bilirsiniz. İşinizi görür. Yok, görmüyor. Yetmiyor. Ardından işte Java, JavaScript bilmeniz gerekiyor. Ne bileyim işte Angular bilmeniz gerekiyor. Flutter bilmeniz gerekiyor. Bitmiyor. İşte görüntü işleme, veri işleme, ondan sonra işte cyber security, frontend, backend, web development, ne ararsanız bir sürü şeyden bahsedebiliriz burada. Ard arda geliyor. Hangi tarafta daha iyi uzmanlaşırsanız o sizi ön plana çıkartacaktır ve orada aranan işler, spesifik olarak orada aranan işlerde kendi kabiliyetleriniz doğrultusunda rahatlıkla iş bulabileceksiniz. Ama bu donanımınızı arttırmaktan geçiyor. Onun için öncelikle önerim bu tarz bir mühendislik tercih etmeniz.